Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi FC 25 Mobile'la karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün şöyle bir bilgisayara geçtiğimin hayırcısı artık ne derim, ne derim onu bilmiyorum ama bilgisayara geçtim arkadaşlar. Artık kafamız rahat bir şekilde videolarımızı çekeceğiz. Hemen buradan da bildiğiniz gibi Endrick'in 95'liği gelmiş. Ve aynı zamanda çok değişik oyunlar falandır filandır bir şeyler gelmiş. Büyük ihtimalle şurayı bir SS alacağım gibi şöyle. Bir SS alınır gibi Endrick'i aldım gibisinden. İlk video sonuçta bayağıdır 10-15 gündür video çekmiyorum. Aynı zamanda video da atmıyorum. O yüzden sizlerden tek ricam var. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olmayabilirsiniz. Like at. Bak, beni sevenler like atsın. <clears throat> Ve yorumlarınızı tabii ki bekliyorum. Aynı zamanda bildiğiniz gibi Discord kapandı. Şu an Discord'a giriş yapamıyorum. Farklı yollardan giriş yapmak istemiyorum. O yüzden yani giriş yaparsam bile videoda göstermek istemem. Çünkü artık kadro yorumlamayı nasıl yapacağız inanın bilmiyorum. Ona başka bir çözüm getirmemiz gerekiyor bence. Resimleri bir yer açarım büyük ihtimal. Oraya atarsınız artık. O şekilde bir kadro yorumlama videosu falan çekebiliriz. Bilmiyorum yani dediğim gibi. <clears throat> Ama onun dışında okey ya kanka. Artık videolara tam gaz devam. Sizin sevdiğiniz tarzdan devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün Endrick alacağız abi. Endrick. Hayırlı uğurlu olsun. 95'lik Endrick'imiz. <clears throat> Şöyle bir geliş açısını görelim. Oğlum ben içecek bir şey alsaydım keşke yanıma. Neyse su içeriz ya. Sıkıntı yok. Bir saniye su almam lazım. Evet arkadaşlar, bu arada yayın açacağım galiba ama şöyle söyleyeyim size, bu kanal full FC 25 Mobile ile alakalı olacak. Bilginiz olsun. Onun dışında bu kanala gerçekten bir şey atmayacağım. Bunun bilincinde olalım. Brawl Stars videolarını falan kaldırabilirim. Kaldıracağım büyük ihtimalle. Onun dışında ikinci bir kanal açmayı düşünüyorum. Ya bu kanalı bir tık büyüteyim. Ondan sonra ikinci bir kanal açarız. Oradan farklı oyunlar, farklı istediğiniz tarz hikaye modunda. Mesela biz Bedoş'umla oynuyoruz. Bedo ile oynadığımız oyunları koyarım. Hikayeyle oynadığım, oynamak istediğim oyunlar var. Onları koyarım çekip. Bence gayet güzel olur. Sizler ne diyorsunuz bilmiyorum ama ben artık bu şekilde full focus bilgisayardan ve sizinle birlikte, tabii ki sizler olmasanız yapmam. Sizinle birlikte çok güzel videolar çekeceğimi düşünüyorum. O yüzden lütfen like ve yorumlarınızı esirgemeyin. Buna ihtiyacım var. Çünkü moral ve motivasyon diyebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Bu arada şöyle bir bakayım. Kaç aboneyiz? Ne durumdayız? Ne yapacağız? Hepsine bakmamız gerekiyor. Aldık mı bunu? Aldık değil mi?
Bunlar maç mı? Önemli maçları galiba biz oynuyoruz. İspanya'dır, odur budur, bunları oynayacağız mı? Bunları da büyük ihtimal oynayacağız. Hiç kırık tuttu lan. Şuradan <clears throat> bakamıyorum. Bir saniyenizi rica ediyorum. Takım geni 96 diyor. Bu ne? Bir şeyler olmuş yine. 96 genlik bir şeyle oynayacağım. Sonra Totti açacağız diyor. Açalım bunları. Tots Galeri diyor. Onları açalım. 1760 abonemiz var. Onun dışında dün deneme canlı yayını açtım. Büyük ihtimalle onu da sileceğim. <clears throat> Ve bu kanalı geliştirmeye çalışacağız. 2000 abonede sizlere özel bir bu ligde, şu an Tora'nın normal olduğu ligde bir lig dolu mu onu bile bilmiyorum. Full doluymuşuz. Allah razı olsun, hepiniz çıkmadınız. Hep birlikte buradan yardırıyorsunuz. Tora 7'nin olduğu ligde bir turnuva yapacağız. Turnuvanın kazananı ile iletişime geçip ona bir ödül vermeyi düşünüyorum. O yüzden 2000 abone olmamız gerek. Dostlarım, 2000 abone yapalım ve güzel bir lig videosu gelsin. Onun dışında dediğim gibi kadro yorumlama tekrar gelecek. Kadromun son halini merak ediyorum. Dur lan, bir şey yapacağım. Bu oyun kasıyor normalde. Bu arada BlueStacks falan yeni indirdim. Grafikler. Siz de oyununuzu kasmasını, kasmamasını istiyorsanız kare hızını, her şeyi ultra'ya alın abi. Zaten oradaymış lan. Niye böyle kasıyor anlamadım. Yok ya, fazla kasmıyor gibi. Standart yapalım bir. Sonra tekrardan yükseğe çekelim. <clears throat> Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Dur bakayım bir. Videoya girmeyelim. Video bir tık uzun olabilir bu arada. Bilginiz olsun dostlarım. 8 GB diyelim. Yüksek performans diyelim. FPS'ini görüntülesek görüntülemeyelim. Yukarıda yazıyor zaten. Bir dakika. Şunları bir kaydedeyim. Yeniden başlasın. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bu arada bak, Marvel'ın hikayeli modunu oynamak isterim öbür kanalda. Onun dışında House Flipper <laughs> ben bir tık oynuyorum, bilmiyorum niye oynuyorum ama hoşuma gidiyor. Oynayabiliriz. Fortnite oynayabiliriz. Bak Fortnite'da güzel video ya. Güzel çek bak. İkinci kanal şimdiden açsak mı arkadaşlar? Oraya da farklı oynadığım şeyler atabilirim yani. Dilerseniz öyle bir şey de yapabiliriz. İki yönden de hem oranın reklamı yaparım hem de buradan oranın reklamı yaparım. Olabilir aslında, mantıklı. Yapabiliriz bence. Bu arada bak burası çok iyi bence oldu. Yayın başlıyor bölüm var burada. So bunlar normal. Ama bu ikisi bence çok güzel, tatlı oldu. Bir de yayın kapalı bölümü var galiba. Onu nerede bilmiyorum da. <clears throat> Girelim bakalım.
EA Sports. It's in the game.
Daha çok. Aa, keşke 4 çekirdek yapsaydık ya. Aa, bak buradan da bunu vermemiz lazım. İşte bunları bir tık videodan <laughs> önce yapmam gerekiyordu ama sıkıntı yok. Bir girelim bakalım. Şu an RAM'i rahat vereceğimiz için birazcık daha rahat olacaktır. Onun dışında bir problem olacağını düşünmüyorum. Bakacağız. Umarım sizler de iyisinizdir arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu videoya atabildiğiniz kadar yorum ve like atın. Birlikte bir şeyleri başarırsak birlikte başaracağız. Bunu bilincinde olun abi. Çekirdeğe vermem gerekiyor. Hala kasıyor gibi hissediyorum. Takasa bir gelelim. Oh, en son ne zaman takas yaptık hatırlamıyorum. Henry'i vermiş sol kanat. Bundan açabiliyor muyuz abi? Açabiliyoruz abicim. Bundan güzelinden bir tane açalım. 99 sol bekimiz varmış bizim bu arada. 98 stoperimiz varmış. Yok ya. 95 103. Tabii ki de siz değerli insanlar için. Basıyorum abi, bastım. Like atanlar için. Ya zaten like atanlar benim için değerli. O yüzden ben bir su içeyim. Kesin Dzeko geldi. Yok. Rize mi? Hesap şansı yok. Bu hesabın şansı yok dostum. 95 103'lük bir tane daha açmak istiyorum. Bunları vereceğiz. Bunlar niye veremiyoruz? Öbürünü de kullanıyoruz. Var mı bir şeyler açabileceğimiz şöyle güzel? Hiçbir şey yok ya. Bir bakayım şöyle. Kol var değil mi burada? Okey. Kolumuz da burada. Arkadaşlar bu video şöyle bir 20 like falan gelirse ben ikinci videoda şöyle güzel şey paketlerden alacağım. 98'lik 100 103'lük mü? Bu ne lan? He, gelme ihtimali olan. Okey. Bakacağız. İnşallah güzel bir şeyler çıkarız. Burada 1000'lik paket var. 50 like'a da bundan açarım bu arada net. Geri dönüşümüzün şerefine gerçekten şöyle bir like güzel geleceğini düşünüyorum. Umarım sizlerden de tek ricam o like'ı atmanız dostlarım. Şimdi bir şey açamıyoruz değil mi? 5000 var. 3000'e şundan açsak 97 103'lük bir paket. Kimler gelmiş? Osimhen. 103'lük bir Osimhen geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Üf, çok güzel be. Neyse, Matius var burada. Dani Olmo var. Bizim orta sahamız. Sol bek Cancelo güzel olabilir bize. Schmeichel olabilir. Onun dışında Puyol da olabilir. Bilmiyorum. Her şey olabilir şu an. Okey var. Gideri var hepsinin. Bir bakalım. Şansımıza belki ilk videonun şansına şöyle iyi bir şey çıkabilir. Emin olamıyorum. Ama sizlerden tek ricam var. Videoya like atıp yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. İspanya. Dani Olmo.
Kanka bir dakika ya. Oğlum <coughs> zaten 104'lüğü var da. Abi ya. Üf, keşke Osimhen çıksaydı. Teşekkür ederim. 346 milyonluk Dani Olmo. Hayırlı uğurlu olsun. Ama takas değil kanka. Bir şey vallahi şu an sıfırlandım. Şu an gittim. Tam Dani Olmo'muz 104 şu an burada ama bu daha iyidir yani. Bu daha iyidir. Bunu bir yükseltmek lazım. Gerçekten iyidir bence. Oğlum Guti'miz falan var lan. MO oynuyor musun sen? Oynamıyor değil mi? Yani değiştirme ihtimalimiz var mı? <coughs> Yok gibi. Sıkıntı yok. Dani Olmo'muz geldi. 104, 103'lük yok lan. 102'lik. Hayırlı olsun. Benim kadro 7 milyar olmuş. Bir pazara gidip bir kadromuza bakmak istiyorum. Neler satılabiliyor? Ne yapabiliyoruz? Şu an bakmak istiyorum. Ronaldo 500'e uçmuş. Mbappe 500'e uçmuş. Ben Mbappe'ye ne kadar aldım lan? Kanka ben Mbappe'ye ne kadar aldım? Videoda gözüküyordu benim Mbappe aldığım videoda. Messi 500'e uçmuş kanka. Allah Allah. Niye bunlar uçtu bu kadar? Dolar mı bu? Her neyse. Onun dışında Akanji falan, Modric, Puskas, Vini, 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 Vini. <laughs> Oranın bir editi gelir mi? Mi, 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 mi. Güzel aslında ya. Dani Olmo. Ya tabii ki bu daha pahalıymış ama ya bu Dani Olmo da iyidir bence. Abi çok iyi lan bizim kadro. Bir saniye, çok pahalı geldi gözüme benim. Ben en son bu oyunu biraz bıraktım ya. Hani biraz oynamadım 10 gün falan. Bayağı bir değişiklik olmuş. Şu anda tek isteğim Akanji'nin yerine bir Saliba çekmek. Onun dışında Frimpong'umuz yükseltmemiz gerekiyor. Zambrotta'yı da aynı şekilde yükseltmemiz lazım. Ya da sol beke bir Cancelo. Onun dışında Zidane'ı değiştirebiliriz. Bak burada bunu kullanabiliriz. Onun dışında Modric olabilir. Onun dışında başka bir şey yok. Mbappe, Ronaldo, Messi. Üçü de 500. Kanka çok tatlı duruyorlar. Her neyse arkadaşlar. Bir tane video uzun olmadan fazla. Bir tane karşı atak atıp sonrasında bu videoyu hemen yarın sabah zabanen size yine izletmem lazım. Zabanen buradayız bugün. Onu izletmem gerekiyor. Saat 11'e geliyor. Ve ben yarın gerçekten erken kalkacağım. 5'te falan kalkıyorum. Hemen bu videoyu çekip atacağım. Onun dışında Onun dışında hiçbir sıkıntım yok. Vini, Vini, Vini. 101 gen. Yenebilir şimdi, gülmeyelim tabi de. Oo, kasıyor. Bellek yetersizliğinden kasıyor. Bunun çözümünü bulacağım öbür oyun. Kanka galiba yenildik gibi ya, olsun. Sıkıntı yok. Elimizden geldiğince vuracağız kırbacı. 41 FPS'i normalde görmememiz lazım. Hani öyleli bir oyun olması lazım. Çok iyi, 2-1. 54 FPS şu anda. Buna bayar çekmemiz gerekiyor. Vini, Vini, Vini. Dani Olmo. Evet arkadaşlar, Dani Olmo. Abi güzel oynuyor. Şu FPS'te bile güzel oynuyor yani Dani Olmo, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Messi. Lionel Messi. Kanka Messi bir tık boşluğa vurdu ama olsun. Zidane verdi pasını Cristiano Ronaldo. Dördüncü golümüzü atıyoruz. Bu şekilde abi özlemişim ya kanka. Vallahi özlemişim. Normalde FC 25 oynuyorum bildiğiniz gibi. Bu arada FC 25 videosu çekeyim mi? Onu bir yazın ya kanka. Full mobile çekeceğiz dedik. Arada bir FC 25 gider mi? Ki gider bence. Abi şu pasın güzelliğini gördünüz mü? Ya Modric miyim lan ben? Şş. Tak. 7-3. Cristiano Ronaldo. Uf, aslında var ya iyi vurdu da. 8-4. Okey. Evet arkadaşlar. <clears throat> 8-4 maçı 8-5 pardon. Maçımızın sonuna geliyoruz ve videomuzun da bu şekilde sonuna geliyoruz. 7 <sighs> ne 7'si lan? <laughs> Şey Dani Olmo'yu çıkarttık. 102'lik bir kartı çıkartarak videomuzun sonuna geliyoruz. Aslında iyiydi ya bugün. Tatlıydı yani, güzeldi ve bunu da artık hallettik. Artık FC 25 videolarına full gaz devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.